Evet.
Fedai Bey stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Ha.
Gülistan Hanım, siz kuzensiniz.
Benim. Evet.
Evet.
Nerimancığım, hoş geldin.
Evet hocam. Sağ ol.
O da kızım.
O da kızın.
Evet.
Fedai abi ben anlatayım sevgili seyirciler. Damadım 18 yaşındaki kızım Nazar'ı kaçırdı diyor.
Evet.
Damat Neriman'la evli.
Evet.
Evet.
Neriman'la evli. Nazar'ı kaçırdı.
Nazar'ı kaçırdı.
Evet, Nazar'ı kaçırmış.
Nazar Uzun'u 6 Eylül tarihinde.
Evet. Çünkü ben beyin kanaması felç geçirdim.
Hı hı.
O çocuk benim yanımdan ayrılmadı. Babam ölene kadar başında bekleyeceğim dedi. Çocuk zaten şey yapma. O çocuk şiddet gördü de gitti. Şiddet gördü.
Nasıl, nereden aldı Fedai amca Nazar'ı damat?
Ben Bafra'ya gidiyordum. Kızım ben elektrik faturasını, su faturasını yatırıyorum.
Bu arada şunu bir şey yapayım. Sen şimdi kocanla ayrı evinde yaşıyorsun.
Evet.
Aynı.
Siz hep beraber yaşamıyorsunuz.
Yok, bunlar köyden dışta bunların evi.
Yo.
Köyün.
Köyün dışında, siz köydesiniz.
1,5 saatlik yol.
Evet.
Nazar 18 yaşındaki kızın seninle yaşıyor.
Evet.
Siz hep berabersiniz. Senin kocan o gün evden çıkıyor. Babası babana geliyor.
Yok.
Oradan mı Nazar'ı alıp götürüyor?
Evden almış çocuğu gitmişler.
Nasıl almış?
Bilemiyor ki ne biçim olduğunu. Bunlar o çocuğun ne biçim alıp gittiğini de bilemem. Ben Bafra'daydım. Bafra'dan geldim.
Hı hı.
Benim kız kardeşim bağırıya baktı. Niye bağırıyorsun? Kardeş dedi, ufak kız kardeşim Satu. Kardeş dedi, Nazar dedi, Hakan dedi kaçırmıştı. O zaman ben bir şok geçirdim o anda. Zaten hastayım ben.
Hı hı.
O anda bir şok geçirdim. Çocuğu eğer deyince.
Şimdi Nazar damat Hakan Kavaklı Samsun Bafra'dan Nazar'ı alıyor ve götürüyor.
Bunlar
Bu arada karısı Neriman %50 engelli.
Evet.
Senin bir emekli maaşın, engelli maaşın da var.
Evet.
evet.
Nerimancığım o gün kocan evden çıkarken sana ne dedi, nereye gidiyorum dedi?
Buna hiçbir şey sormuyor.
Bir şey sormadan gitti.
Diyor ya bu çocuğu devamlı diyor ya.
Doğuya, beni doğuya eşim.
Dur babam. He?
Sen dur kendinden.
Benim eşim doğuya beni.
Dövüyor.
Evet.
Hı hı.
Çocuğum da var.
Kaç yaşında bebeğiniz?
2 yaşında çocuğum.
2 yaşında.
Senin kız kardeşini kaçırıyor. Sen bunu nasıl öğrendin?
Evet. Benim haberim yoktu. En son geldi haberim.
Hı hı.
Öyle.
O gün çıkıyor evden.
Evden çıkıyor.
Sen işe gidecek, bir yere gidecek diye düşünüyorsun.
Evet.
Akşam gelmediğinde babanlar söyledi mi? Senin kocan kız kardeşini kaçırdı diye.
Yok oraya gitmedi, gitmek ya.
Demedi.
Değil mi?
Peki 6 Eylül tarihinde Nazar'ın herhangi bir engeli var mı?
Yok hiçbir şey yok.
O sağlıklı.
Devamlı bana bakıyor çocuk. Hapımı, ilaçlarımı çocuk devamlı veriyor.
Hı hı.
Devamlı o bakıyor bak çocuk.
Evin sorumlusu onda yani.
Nazar neredesin dön gel.
Evin sorumlusu.
Tamam.
Gülsen abla siz ne biliyorsunuz bugünle ilgili?
Vallahi ben yeni geldim ben de köyden. Ben yazları gidiyorum köye.
Hı hı.
Ben astım hastasıyım ya, hava değişimine gidiyorum.
Anladım. Nazar'ın kaçışıyla ilgili ne biliyorsunuz?
Ne biliyorum işte, o gün mevlid okutuyorlarmış.
Hı hı.
Mevlid okunca halası, hala diye ben diye süt diye pişirdim diyor.
Hı hı.
Sütü mayalamayı unuttum diye.
Hı hı.
Sütü mayalayayım geleyim diyor.
Hı hı.
Aradan da 10 dakika 20 dakika geçti. Evleri yakın zaten bu kız kardeşlerim.
Evet.
Kızını gönderiyor. Anne diye yok diyor.
Hı hı.
Yok diyor. O köyde gören olmuş. Eniştesiyle giderken. Ama ismini vermiyorlar.
Çocuğa baskı verdiler.
İsmini vermiyorlar.
Çocuk gitmez, kaçıyorsun.
Görenin ismini vermiyor.
Enişte evin önüne geliyor.
Evet.
Nazar'ı alıyor.
Evet.
Hı hı.
Ondan sonra köyde gören de ismini söylemiyorlar. Bilmiyoruz dediler bir yerden gel.
Bizim adımızı karıştırma diyorlar.
Ha, ismini demediler ki zaten. Görenler ismini söylemiyor.
Söylemiyor.
Evet.
Fedai amca siz ne duydunuz peki o gün Nazar'ın?
Kız kardeşim mevlid yapıyormuş. O da ben Bafra'dan geldim, hemen faturaları yatırdım.
Hı hı.
Saat 1'de geldim. Bağırıyor dışarıda. Niye bağırıyor annem vardı? Böyle böyle dedi. Nazara dedi, Hakan kaçırmış dedi.
Hı hı.
Ben depemden kaynak suyu döküyorum.
Ya.
Kız kardeşi gelip kalıyor muydu Neriman size?
Çok geçirdim.
Kız kardeşin gelip kalır mıydı? Sen uzakta oturuyorsun
Yok yok.
Yo onlar uzak.
ya.
Gittiğimiz yok. Hiç gitmezdi.
Hiç görüşmez mi eniştesiyle? Nerede görüştü?
Görüşmeye köye geliyordu bu.
Görüşmüyorlar.
Görüşmüyor.
Köye geliyordu yanımıza çocuk.
Gelmiyorlar. Biz
Peki diyor ki senin damat geldi, Nazar'ı aldı götürdü. Sen hemen gidip kayıp başvurusu yaptın mı?
Kayıp başvurusu yaptım şeye, karakola gittim, ifade verdim.
Hı hı.
Karakol iki defa geldi. Bir ertesi gün geldi, bir de daha ertesi gün geldi. Daha aramayı kestiler. Gidiyor, siz diye bulun biz gidelim. Şimdi ben niye bulayım, ben hastalığımdaydım. Siz gideceğiniz de bulacağım.
İstiyorsun.
evet Esra Hanım.
Evet, ben ta köyden buraya geldim.
Şimdi babanın da gerçekten çok ciddi sağlık sorunları var. Samsun Bafra Esençay
Annesinin de var. Annesinin.
Benim hanım da
köyünden. Şimdi anne engelli.
Evet.
evet.
Kızı Neriman'da da %51 engel var.
Evet. Babası da böyle feşli.
Babanın da bir sağlık problemi var. Evde tek sağlıklı olan aslında Nazar.
Evet.
Evet.
Anneye de sana da bakan Nazar.
Evet.
Ama bu damat sizin aileye nasıl girdiyse sinsice en son Nazar'ı kaçırıyor.
Ben Esrap'la Nazar'ı bağı bulun.
Hı?
Ne zaman bulursak
Bekleyecek misin?
Evladım bana buldu.
bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Bekliyorum Esra Hanım.
Burada kız kardeşimin evinde kalacağım.
Peki Nazar'a seslenir misin buradan?
Çağlayan. Nazar, kızım neredeysen çık. Bak senin peşine düştüm ben de kızım. Hemen gel kızım.
Var.
Neriman bunu ilk duyduğunda insan kulaklarına inanamaz. Senin kocan kız kardeşini kaçırıyor. Böyle bir şey kabul edemezdi.
Edilmez ki, edilecek bir şey değil ki konu.
Sana kocan hep kötü mü davranıyordu?
Evet. Kötü davranıyordu bana.
Hı hı.
Sevmem seni dedi.
Hı hı.
Bunu da kaçırdıydı.
Kaçırdı beni.
Hmm.
Ormandan tarafta beni kaçırdı.
Evden mi aldı seni de?
Yok hayır.
Yova Basra'da.
Bunu da Bafra'dan kaçırdı. Düğün.
Ha anladım yani o kaçırdığı zaman. Seni de kaçırarak aldı.
Evet. Aha.
Sonra sana seni sevmiyorum mu demeye başladı.
Evet.
Ne zamandır seni sevmediğini söylüyor?
Bu bilemiyor işte onu.
Peki dövüyor muydu sürekli seni?
Evet diyor ya. Bir kere rastladım.
Diyor.
Hı hı.
Baktım ağlaya. Dedim kızım niye ağlıyorsun? Baba beni dedi çok dövüyor dedi.
Hı hı.
Beni çok dövüyor bu dedi.
Sen çocukla babanın evine geldin mi hiç? Ben bu adamı istemiyorum, bıktım diye.
Salmıyorlar diyor.
Yok salmayalım.
Salmıyordu. Peki damat size geliyor muydu?
Tabii.
Baba yardım edeyim, baba elini tutayım, baba şunu yapayım diye sık sık geliyor muydu?
Ya şimdi geliyordu.
Geliyordu, geliyordu.
Gelmeye dedim.
Hı?
Ben de oğlum ne biçimse o da evladın sayılıyor. Da damat da evladın sayılıyor.
Tabii ki.
Çay da vermezdi.
Fedai Beyciğim hiç öyle bir savunmaya geçmeyin. O sizin damadınız olan kişi sizin oğlunuz oluyor bir saatten sonra.
Tabii oğlumuz oluyor onu.
Evladım, evladım.
Senin evladının yaşam arkadaşı, çocukları da var.
Evet. Evet.
Damat son dönemlerde sık sık size girip çıkar mıydı? Yardım etmeye.
Geliyordu, geliyordu, geliyordu.
Geliyordu. İnkar, niye inkar edeyim? Geliyordu, geliyordu. Bir işin var mı?
Karısı...
Var mı dedi. Sen hastasın, ben yapayım derdi.
Hı hı.
Tamam dedim. Bana geldi tekrar bir hafta sonra, iki hafta sonra notisini ki ya biz de sizin dedik ya çocuklar.
Sen şunu der miydin? Bak ne becerikli damat, hiç bizim evden çıkmıyor, hep bize yardım ediyor der miydin?
Ben beklemezdim bunu. Bunu beklemezdim. Hiç böyle yapacağını beklemezdim.
Bunu demiyorum. Gülistan abla çok sık geliyor dedin ya.
Geliyor, geliyor, gidiyordu.
Gelişinin bir amacı varmış. Sık sık mı gelmeye başlamıştı son dönemde?
Geliyordu, geliyordu, geliyordu.
Neriman'ı getiriyor muydu gelirken?
Yok, yok.
Tek başına geliyordu.
Tabii yok, tek başına.
Torunu getiriyor muydu?
Yok.
Yok.
Ayda, yılda, senede bir yok, çocuk geliyordu.
Sen annenin evine, babanın evine gelmiyor muydun?
Getirmiyorlardı ki.
Götürmeyelim.
Arada, arada, arada geliyor.
Arada sırada.
Kaynanası da yollamadı ki.
Ama bak her gün kocan geliyormuş babanlara. Söylemiyordu sana değil mi?
Evet.
Söylemeyelim.
Söylemiyordu. Nazar <coughs> Uzun nerede sevgili seyirciler? Hakan Kavaklı 18 yaşındaki karısının kız kardeşini kaçırıyor. İnşallah Nazar'ı da buluruz. Bir an önce ailesiyle bir araya getiririz. İhbarları da bekliyoruz. 0 545 746 25 25 telefon numaramız.
Herkesin karanlığı kalbinde Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.